Merhaba arkadaşlar. C Sharp dersinde bugün size timer'ı göstereceğim. <clears throat> Bir tane proje oluşturalım. Timer yazıyoruz. Windows Form Application'a tıkladıktan sonra iki tane buton ekliyorum. Bir tane label ekliyorum. Bir tane de timer ekliyorum. <clears throat> Bunların isimlerini değiştiriyorum. Başlat yazalım. Bunu da durdur yazalım. <clears throat> Label'da da yazı yazalım. Yazı yazacağım arkadaşlar bunun içine. Kayan yazı oluşturacağım. Başlata geliyorum arkadaşlar. İçine çift tıklıyorum. Buton iki nokta enable true diyeceğim. Buton bir nokta enable false diyeceğim arkadaşlar bunu da. Altta timer başlatacağım. Bunu da start diyeceğiz. Parantezi kapatıp açıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Diğer butonuma geliyorum. Durdur butonuma. Bunda da buton bir nokta enable true diyorum. Buton iki enable false diyorum. Timer'ı bu sefer stop yazacağız arkadaşlar. Parantez kapat aç. Noktalı virgülü koyalım. Bu sefer timer'a geliyorum arkadaşlar. <coughs> Bir saniye. Hı. Timer'ın yukarıya string olarak tanımlayacağım çünkü yazı yazdıracağım için arkadaşlar. String ne, e, slogan olsun. İçine ne yazdıracaksak arkadaşlar buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Yazdıracağınız olan metini. Buraya tekrar slogan slogan. Ee, arkadaşlar <clears throat> substring komutu yazının başındaki ile karakteri kesiyoruz ve string'i ekliyoruz burada. O yüzden substring yazdıracağım buraya.
Substring parantez açıp bir diyoruz. Tekrardan slogan substring sıfır virgül bir diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bunu label'a yazdıracağım arkadaşlar. <coughs> Formun load kısmına çıkıp time interval değerini gireceğiz arkadaşlar. Şu yukarıya. Şuraya. Timer nokta. Ee, arkadaşlar interval timer'ın zaman aralığını ifade ediyor. Kısaca öyle diyeyim ben size. Bunu kaç yapalım? Bunu yüz yapalım arkadaşlar. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir programı çalıştırıp bakalım. Ee, bir tane hatamız var arkadaşlar. Hatamız hemen bakalım neymiş. Ee, şuraya noktalı virgülü koymamışız sloganın sonuna arkadaşlar. Evet. Hatamız zaten giderildi şu an. Evet. Tekrardan çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, başladı. Tıkladığımız anda gördüğünüz gibi Safa Şahin nokta noktalar geldi. Durdura tıkladığımızda duruyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.